Mekanlar ve zamanlar değişse de güzelliğe olan tutku hiç değişmez. Müzede sergilenen gümüş akıtmalarla günümüzde kuyumcu vitrinlerini süsleyen altın akıtmalar geçmişle geleceğin iç içeliğini dillendirir. Eskiden yaygın olarak kullanılan gümüş günümüzde yerini altına bırakmıştır. Şanlıurfa yöresine ait olan altın akıtma takıların en önemli özelliği tamamen el emeğiyle yapılmasıdır. yirmi iki ayar altından işlenen akıtma bilezik yaklaşık üç bin parçadan oluşur. Oymalı, düz, yarım, telkari, şumralı, yıldızlı gibi farklı akıtma modelleri vardır. Doğadan esinlenilerek yapılan modellerde gül ve çiçek deseni ağırlıktadır. Telkari akıtmalarsa küçük altın parçalarının dizilmesinden ve birleşmesinden oluşur.
Bileziklerin göze çarpan en önemli kısmı kapaktır. Sürgülü ve anahtarlı olmak üzere iki parçası vardır. Oymalı akıtmanın deseni bıçkı testereyle işlenerek yapılır. Kalemli türlerin deseninde balık sırtı kalem kullanılır. Harran topraklarında salınan gelinler, Urfa sokaklarında rengarenk pırıltılar içinde süzülen kadınların ortak buluşma noktasıdır Kuyumcular Çarşısı. Yediden yetmişe herkesin düşlerini süsler telkari akıtmalı, hasırlı, liralı gerdanlık, yılanlı yüzük.